Evet, şu anda dünyana geldim. Evet arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir seri başlatıyoruz. Herobrine Exe serisi. Onun dünyasına geldim şu anda. Elimde zaten altmış dört tane örümcek ağı var. Sorabilir miyim? At şunları. Ne alaka şimdi? De. He. Bunlar ne? Ağacın üstünde doğmuşum. Yani oraya gittim demek. Bunlar ne? Burada, burada, bunlar ne? Ha tamam. Onlar, onlar, o ağaçlar nasıl öyle duruyor arkadaşlar? Çok garip. Al şunları. Al. Şu, şurada kalsın. Al buradaki her şeyi al. Şuradan direkt şunu al. Al şunları da. Tamam gidelim ama her örümcek. Hı. Ben kafayı yiyebilirim herhalde arkadaşlar. Özel dikkatli olur musunuz? Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bu ne lan? Lan bu Herobrine Exe çağırma totemi arkadaşlar. Buraya bakın. Bir tane yakıyorsunuz, ışık yakıyorsunuz. Ve yani şey çakmak taşıyla bekle azıcık kasılalım arkadaşlar. Ondan sonra başlayacağız. O sandık vardı bir tane orada ya. Arkadaşlar Herobrine Exe efsanesine ilk defa tanık olacağız sizinle beraber. Bu bir seri olacak. Bu bölüm değil ve ölürsem her şeyim biter. Hardcore değil tabi ama dünyadan çıkma cezalı. Ve ben de bunları ararken size kayıt yapıyorum. Herobrine Exe. Onu arkadaşlar neden var ki? Yani neden Herobrine var zaten. Bir de Exe oldu başımıza ya. Neyse. Ee, yukarı nasıl çıkacağız? Tabii ki eski yöntemlerle. Hop hop hop. Azıcık gelişelim. Şuradan. Şöyle bayağı bir odun kaz. Bu Herobrine Exe efsanesi arkadaşlar ne ya? Tüm evrenden en güçlü efsanesi falan diyorlar ama ben buna inanmıyorum. Birkaç tane odun yaptık. Şöyle odunlardan da yapalım. Böyle odunlardan da. Şimdi bir tane çalışma masası.
Şöyle. Lan. Şöyle. Tamam. Şöyle. Böyle ve böyle. Örümcek ağı toplamak için de kılıç yaptım arkadaşlar. Şunları şöyle koyalım. Ve e, saati gündüz yapsa olur mu? Gündüz yaptım. Hah. Başım bu ne? Bu ne? Kim? Patates al. Kırmızı üçlü Herobrine Exe yazan bir tane çakmak. Bunu herhalde burayı yakacağız arkadaşlar. Yakayım mı? Bunu da koysam Herobrine Exe'nin totemi Herobrine'in totemine benziyor. Yaktım. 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 Yanıyor şu anda. Bence biz buradan gidelim. Lan gitti. Gelecek sanırım. Arkadaşlar Herobrine gelecek. Herobrine X de gelecek. Kaçın. Koyunlar kaçın. Herobrine X de gelecek. Hayır. Git. Git git git. Kaç. Arkadaşlar oraya büyük ihtimal Herobrine X'e gelecek. Kaçın. Hayır. Yok. Kalbim var. Bir, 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 bir. Arkadaşlar. <coughs> Bir kalbim var. Şimdi gitmemiz gerek. Eksilere geleceğiz. Çünkü eksiler de çok fazla çıkmıyordur. Herobrine eksi diye duydum ben. Ama çıkıyor olabilir. Burada bir maden var. Madende kasılabiliriz. Hem de bayağı bir büyük maden. Burada acaba Herobrine Exe var mıdır? Büyük ihtimalle yoktur ya. Domuz gel buraya. Benim yemeğe ihtiyacım var. O yüzden seni alacağım yemek için. Gel bakalım buraya.
Ya çok korkunç. Burada arkadaşlar herhangi bir bakın iskelet var burada. Her şeyi Herobrine Exe demeyeceğim. O da iskelet yani. Bu ne? Ee, bu örümcek ağlarını sanırım örümcek koymadı. Çünkü öyle ağacın içine örümcek koyabilir mi arkadaşlar? Biraz mantıklı düşünür müsünüz? Sizce koyabilir mi? Kaç. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla bir video istiyorsanız altta kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Dur dur videoyu bitirmeden önce burada kendimize minik bir kulübe gibi bir şey inşa edelim. Ondan sonra videoyu bitiririz de. Buraya olmadı. Şunları yere yapacağız. Bakın buraya. Kulübe tarzı bir şey. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki, üç, dört, beş, altı. iki, üç. Yok. Gidelim. Ve tamam, evin temelini bitirdik. Şunları alalım. bir, iki, bir, iki. Herobrine efsanesi arkadaşlar bize bulaşabilir çünkü bu onun dünyasıymış ama ben de çok fazla inanmıyorum. Ama o totem olması beni bayağı bir inandırmaya başladı. Tamam. Böyle koyduk. Minik bir kulübe tarzı bir şey yapacağım. İlerleyen videolarda daha da geliştirebilirim arkadaşlar yaptığım şeyi. Bir dakika. Şimdi buraları da kırık taşlar koyalım. Şöyle. Buraya da kır. Şöyle aç. Buraya bundan koy. Böyle. Böyle minik bir yer yapıyorum arkadaşlar kendime. Şimdi toprak alalım azıcık kendimizi. Yani toprak.
Kapı, kapı yapacağım. Kapı, kapı, kapı. Kır ne ya? Kır yazmışım arkadaşlar. Yanlışlıkla ben yazdığımı hatırlamıyorum. Bir tane yay yapalım. Ya çünkü gerekli olabilir arkadaşlar. Çok belli değil. Tamam. Şimdilik böyle dursun evimiz. Şöyle kıralım. Kır. Kır. Herobrine Exe efsanesine karşı arkadaşlar dayanıklı bir yer yapalım. Şöyle yapalım. Buraya değil. Burası çünkü evin kapısı olacak arkadaşlar. Şuraları kır. Evin altını şimdi toprak yapalım bence. Şuradan bloklar alalım. Planımı şimdi anlayacaksınız. Şunları koyalım. Koydum. Hah, tamam. Bunu buraya. Bunu da şöyle. Oldu ya. Güzel oldu şimdilik. Şimdi şuradan ne yapabiliriz diye bakıyorum. Sandığımızı koyalım. Arkadaşlar sanırım Herobrine Exe dışarıda koyunları öldürüyor. Merhaba koyun. Burada bir yerde öldürmüş olabilir. Esasında arkadaşlar size söyleyeyim, oyun çok zorlu modda. Yani nedense ben bunu kendi dünyam gibi ayarlayabiliyorum. Azıcık yemek, azıcık elma yiyelim. Wither Skeleton yazıyor şuradan da. Creeper, Blaze. Garip garip şeyler yazıyor.
Lan. Yayım gözükmüyor. Buk oldu. Arkadaşlar ne yapacağız? Heh. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer size daha fazla bir video istiyorsanız kanala abone olup like atabilirsiniz. Arkadaşlar o zaman görüşmek üzere. Bu hani güzel efsanesi. İnşallah karşıma çıkmazsın. Görüşürüz. Bay bay.